Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik meslek gelişim programı ile ilgili olarak dördüncü bölümün on yedinci ve on sekizinci kısımlarını özetlemeye çalışacağız. Ardından da bu konuyla ilgili soru çözümlerimiz olacak. Çevrim içi proje yönetim araçları ve TÜBİTAK desteklerinden bahsetmeye çalışacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Çevrim içi proje yönetim araçları. Yurt içi ve yurt dışı projelerde aynı kurumdan birden fazla kişi veya farklı kurumlardan kişilerle kurulan ekiplerle projeleri planlama, yürütme ve izleme için çevrim içi proje yönetim araçları, yazılımları kullanılabilir. Proje yöneticisi bu tür araçlar ile ekibindeki bireylere kolaylıkla görevler atayabilir, bu görevleri önceliklendirebilir, proje zaman çizelgesini, kilometre taşlarını ve hangi görevin hangisine bağlı olduğunu işaretleyebilir. Çalışanların iş yükünü dengelemek için ilgili raporları inceleyebilir. Proje yürütücüleri bu yazılımlar ile projenin bütçesini harcama miktarına bağlı olarak raporlaştırıp inceleyebilir. Harcama dokümanlarının dijital ve düzenli saklanmasını sağlayabilir. Proje yönetim araçları farklı zamanlarda başlayan ancak eş zamanlı süren, farklı zamanlarda sona eren iş paketlerinin yönetilme süreçlerini izleme, takip etme ve çıkacak sorunları önlemede başarılı bir araç olarak karşımıza çıkar. Takvim uygulaması ile projeye bütüncül bakış atılması sağlanır. Ayrıca yaklaşan işler için görev üstlenen kişilere tanımlanan periyotlarla hatırlatmalar gönderilebilir. Çevrim içi proje yönetim araçları projeye ilişkin tüm dokümanların bir arada tutulmasını, kolay erişimini sağlar. Bu dosyaların sürümlerinin takibi kolay olur. Bu tür araçlar ekibin üyelerinin ayrı zamanlı tartışma panolarında bir konuyu tartışmalarına olanak verirken bir tartışma veya görev için ilgili ekip çalışanına ilgi tutmak da mümkündür. Başlıca çevrim içi proje yönetim araçları: ClickUp, Kissflow Project, Projects, Active Collab, Wrike, Task Manager, Master Task, M S Project, Monday nokta com, Zoho, Freedcamp. Kurumlar ve proje yönetenler ilk başta projenin tüm bileşenlerinin çevrim içi proje yönetim aracına işlenmesine çok zahmetli bulurlar. Çekilen zahmetin kıymeti zamanla özellikle uzun soluklu projelerde veri kaybını önlemede ve proje hafızasının saklanmasındaki zaman ve emek kazancına değince anlaşılmaktadır.
Active Collab web sitesi örneği P D F'lerde sayfa iki yüz otuz yedide bunlar verilmiş. Çevrim içi proje yönetimi ile ilgili Active Collab sitesini inceleyebilirsiniz. Örnek proje iş paketleri. İş paketi bir, proje yönetimi, veri yönetim planı, proje yönetimi el kitabı, finans yönetimi, risk yönetimi raporlama, ara rapor bir, ara rapor iki, final raporu, fikri mülkiyet hakları belgesinin hazırlanması. TÜBİTAK destekleri. TÜBİTAK projelerinde başvurmadan önce proje yürütücüsü, araştırmacı ve danışmanların özgeçmişleri ARBİS yani Araştırma Bilgi Sistemi bilgileri doğrultusunda sistem tarafından otomatik olarak oluşturması beklenmektedir. ARBİS, Türkiye'nin güncel araştırmacı veri tabanını oluşturmak amacıyla TÜBİTAK tarafından tasarlanan ve geliştirilen web tabanlı bir uygulamadır. Araştırmacı bilgi sistemi demek TÜBİTAK tarafından oluşturmuş. Hangisi? ARBİS. E, sitenin adı adresinden arbis nokta tubitak nokta gov nokta tr adresinden ARBİS'e giriş yaparak yeni kullanıcı kaydıyla kullanıcı kaydınızı oluşturabilirsiniz. Araştırmacı sorgula düğmesiyle önceden kayıt yaptırmış araştırmacıları inceleyebilirsiniz. TÜBİTAK'ın öğretmenler için desteklerine erişmek için destekler sekmesi sonrasında bilim ve toplum başlığı seçilmelidir. Açılan sayfada ulusal destek listelerini bulabilirsiniz. dört bin yedi Bilim Şenlikleri Destekleme Programı için sadece katılımcı olabilirsiniz. dört bin dört Doğa Eğitimi ve Bilim Okulları, dört bin altı TÜBİTAK Bilim Fuarları Destekleme Programı, dört bin sekiz Özel Gereksinimli Bireylerin Yönetici, Yönlendirici Kapsayıcı Toplum Uygulamaları öğretmenlerimizin başvurabileceği programlar olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle bakalım, dört bin yediye sadece katılımcı olabiliyoruz. dört bin yedi, dört bin dört, dört bin altı ve dört bin sekiz ise buralara da başvuru olarak başvuru yapabiliyoruz. Doğa dört bin dört, TÜBİTAK Bilim Fuarları okullarda yapılan destekleme programları. Bunun dışında dört bin sekizde de özel gereksinimli bireylerle ilgili çalışmalar. Biz buralara başvuru yapabiliyormuşuz. Her bir programın detaylarında hangi tarihte başvurulacağı, başvuru koşulları, değerlendirme ölçütleri neler olduğu gibi bilgilere ulaşılabilir. Proje yürütücülerinin elektronik imzaya sahip olması gerekmektedir. Her bir destek programı için çağrı metnini okumak aydınlatıcı olacaktır. Başvurular genellikle çevrimiçi gerçekleştirilmektedir. Öğretmenlerimiz öğrencilerini de çeşitli araştırma projeleri yarışmalarına yönlendirebilirler. Bunlar nedir peki? iki bin iki yüz dört B Ortaokul Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması, iki bin iki yüz dört A. Lise öğrencileri araştırma projeleri yarışması. iki bin iki yüz dört C. Lise öğrencileri kutup araştırma projeleri yarışması. iki bin iki yüz dört D. Lise öğrencileri iklim değişikliği araştırma projeleri yarışması olarak TÜBİTAK'ta karşımıza çıkıyor. Muhtemel olarak soru olarak da bu karşımıza gelebilir arkadaşlar. iki bin iki yüz dört B. Ortaokul öğrencileri araştırmaları. iki bin iki yüz dört A. Lise öğrencileri araştırma projeleri. iki bin iki yüz dört C ise kutup araştırmaları. iki bin iki yüz dört D lise öğrencileri için iklim araç değişikliği araştırmaları için başvuru yapılabiliyormuş. Bu tür yarışmalara öğrencilerin katılabilmesi için başvuran okulun öğrencisi olmak zorundadır. Bölgesel yarışmalardan sonra ülke genelinde finaller yapılmaktadır. TÜBİTAK'ın öğrencilere sağladığımız bu etkinliklere katılmalarını sağlamayı kolaylaştıran bazı destekleri de vardır. Bu destekler iki bin iki yüz otuz yedi A Bilim Bilimsel Eğitim Etkinlikleri desteği altında sunulmaktadır. Bunun dışında sadece öğretmenlere yönelik olmayan ama kamu kurumlarında çalışan araştırmalar için TÜBİTAK'ın ulusal destek programlarına da bakılabilir. Bunun için TÜBİTAK ana sayfasındaki akademik sekmesine tıkladıktan sonra bu destekler arasından bin bir, bin üç, bin üç bin beş tercih edilebilir. TÜBİTAK alanında uzman bilim insanlarını özellikle dezavantajlı bölgelerdeki öğrencilerle buluşturma ve öğrencilerin bilime ilgisini pekiştirme amacıyla Bilim Söyleşileri adı altında etkinlikler dizisi başlatılmıştır. TÜBİTAK destekleri dışında KOSGEB'in girişimcilik eğitimlerinden ve Ar G E teknolojik üretim ve yerleştirme desteklerinden yararlanılabilir. Ayrıca özellikle meslek liseleri için altyapı projeleriyle yirmi altı farklı kalkınma ajanslarından destek bulunabilir. Özet kısmımızı tamamladık. Şimdi bu konuyla ilgili soru çözümlerimiz olacak. Hızlıca onlara göz atalım. Birinci soru. Aynı kurumdan birden fazla kişilerle kurulan ekipler. iki. Farklı kurumlardan kurulan ekipler. üç. Yurt içi ve yurt dışı proje ekipleri. Yukarıdaki ekiplerden hangisi veya hangilerinde çevrim içi proje yönetim araçları kullanılabilir? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. Yalnız üç, D. iki ve üç, D. E. bir, iki ve üç. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. Aynı kurumdan birden fazla kişilerle kurulan ekiplerde, farklı kurumlardan kurulan ekiplerde, yurt içi ve yurt dışı proje ekiplerinde çevrim içi proje yönetim araçları kullanılabilir. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi çevrim içi proje yönetim araçlarının proje yöneticisine sağladığı kolaylıklardan biri değildir? A. Ekibindeki bireylere görev atama. B. Çalışanların iş yükünü dengelemek için raporları inceleme. C. Görevleri öncelik, önceliklendirme. D. Proje zaman çizelgesi, kilometre taşları ve hangi görevin hangisine bağlı olduğunu işaretleme. E. Zaman kısıtına uymayan bireyleri projeden ayırma. Bu kolaylıklardan biri olarak değildir. Karşımıza E şıkkı yanlış cevaptır. Zaman kısıtına uymayan bireyleri projeden ayırma kolaylıklardan birisi değildir. Üçüncü soruya geldik. Çevrim içi proje yönetim araçlarındaki hangi uygulama sayesinde Projeye bütüncül bir bakış açısı atılması sağlanır. Yaklaşan görevler için ilgili kişilere hatırlatmalar gönderilebilir. A. Gözetim uygulaması, B. Kitaplık uygulaması, C. Not defteri uygulaması, D. Saat uygulaması, E. Takvim uygulaması. Yaklaşan görevler için ilgili kişilere hatırlatmalar takvim uygulaması sayesinde, yani E şıkkı sayesinde gönderilebilir. Dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi çevrim içi proje yönetim araçlarından biri değildir? A. Active School, B. ClickUp, D. Freedcamp, D. Zoho, E. Wrike. Doğru cevabımız dördüncü soruda A şıkkı Active School. Bu daha önce e, farklılaştırılmış eğitimin içerisinde verilen uygulama sitelerinden bir tanesiydi. Diğerleri ise çevrimiçi proje yönetim araçları olarak karşımıza sorulma ihtimali çok yüksek olan bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin güncel araştırmacı veri tabanını oluşturmak amacıyla TÜBİTAK tarafından tasarlanan ve geliştirilen web tabanlı uygulamadır? A. Arbis, B. Arnis, C. Arsis, D. Artis, E. Arvis. Doğru cevabımız beşinci soruda A şıkkı Arbis olacaktı. Özet kısmında şu şekilde bahsetmiştik. TÜBİTAK destekleri kısmında TÜBİTAK projelerine başvurmadan önce proje yürütücüsü, araştırmacı ve danışmanların özgeçmişleri Arbis, yani araştırmacı bilgi sistemi bilgileri doğrultusunda sistem tarafından otomatik olarak oluşturulması gerekmektedir, beklenmektedir. Arbis, Türkiye'nin güncel araştırmacı veri tabanını oluşturmak amacıyla TÜBİTAK tarafından tasarlanan ve geliştirilen web tabanlı bir uygulamadır. Proje, çevrimiçi, e, proje uygulama e, araçlarından, yönetim araçlarından bir tanesiymiş. Arbis TÜBİTAK tarafından geliştirilmiş. Bilgi olarak bunu da tekrar etmiş olalım. Yani doğru cevabımız burada A şıkkı olacak. Altıncı soruya geldik. bir. dört bin dört Doğa Eğitimi ve Bilim e, Okulları, dört bin altı Bilim Fuarları Destekleme Programları, dört bin yedi Bilim Şenlikleri, dört bin sekiz özel, özel gereksinimli bireylerin ile ilgili toplum uygulamaları. TÜBİTAK yukarıdaki programlarından hangilerine öğretmenler başvuru yapabilirler? A yalnız bir, B yalnız üç, C bir, iki ve üç, D bir, iki ve dört, E hepsi. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. bir, iki ve dört, yani dört bin dört doğa eğitimi ile ilgili çalışmalar, dört bin altı bilim fuarları destekleme programları ve dört bin sekiz özel gereksinimli bireylerle ilgili çalışmalara öğretmenler başvuru yapabiliyorlardı. dört bin yedi bilim şenlikleri, dört bin yedi bilim şenlikleri destekleme programı için sadece katılımcı olabiliyorduk. Diğerler için başvuru yapabiliyoruz. dört bin dört, dört bin altı, dört bin sekiz ama dört bin yedi tek olan sayı bilim şenliklerine destekleme programlarına katılımcı olabiliyoruz. Doğru cevabımız da bu şekilde düzenlenmiş oldu. Yedinci soru, TÜBİTAK proje başvuru süreci ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Başvurular genellikle çevrim içi olarak yapılır.
B. Her bir destek programı için çağrı metni okumak aydınlatıcı olacaktır. C. Öğretmenler için destekler des-, e, sekmesi altında bilim toplumu başlığı seçilmelidir. D. Proje yürütücülerinin mutlaka ıslak imza göndermeleri gereklidir. E. Sadece öğretmenlere yönelik olmayan ama kamuda çalışan araştırmacılar için de programlar mevcuttur. Doğru cevabımız yedinci soruda D şıkkı olacaktı. Ee, ıslak imza değil, e-imzadan bahsetmiştik. Bu projeler, proje yürütücüleri e, çalışmalarına e-imzayı ekliyorlardı. Bununla ilgili çalışma e, özet kısmında bilgi vermiştik. Doğru cevabımız o yüzden D şıkkı olacak. sekizinci soru. Öğretmenlerimiz TÜBİTAK projelerine öğrencilerini de yönlendirebilirler. Proje öğrencilerin, projelere öğrencilerin katılabilmeleri için nokta nokta olmak zorundadır. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? A. Başvuran okulun öğrencisi. B. Başvuran öğretmenin öğrencisi. C. Başvuru yaptığı tarihte on dört yaşını doldurmuş olmak. D. Daha önce bir projeye katılmış olmak. E. Proje aşamalarını öğrenmiş olmak. Doğru cevabımız bu tür projelere, TÜBİTAK projelerine başvurabilmek için başvurulan okulun öğrencisi olmak zorundaymış arkadaşlar TÜBİTAK projelerinde. dokuzuncu soruya geldik. TÜBİTAK alanında uzman bilim insanlarını özellikle dezavantajlı bölgelerdeki öğrencilerle buluşturma ve öğrencilerin bilime ilgisini pekiştirme amacıyla aşağıdakilerden hangisi başlatılmıştır? A. Bilim akademileri, B. Bilim kampları, C. Bilim söyleşileri, D. Bilim toplantıları, E. Bilim yolculukları. Doğru cevabımız dokuzuncu soruda C şıkkı olacaktı. Bilim söyleşileri tam bir güzel sınav sorusu arkadaşlar. onuncu soruya geldik. TÜBİTAK dışında aşağıdaki kurumlardan hangisine ait desteklerden yararlanılabilir? A. KOSGEB, B. MÜSİAD, C. TOBB, D. TÜBİTAK, E. TÜSİAD. Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. En güzel günler sizin olsun.